Bursa Şehir Hastanesi'ne bağlı Yüksek Güvenlikli Adli Psikiyatri Hastanesi ek binasında hayata geçirilen psikoterapi merkezinin açılışı yapıldı. Yeni açılan merkezin toplum ruh sağlığı alanında önemli bir ihtiyaca hizmet vermesi hedefleniyor. Açılışta konuşan uzman doktor Mustafa Akan merkezin çalışma şeklini anlattı.
Psikoterapi merkezinde bu hastalar ön değerlendirme biriminde alanda uzman, psikolog ve asistan arkadaşlar tarafından değerlendiriliyor ve süpervizörü olduğu hocalara danışılıyor.
Projeye büyük katkı sağlayan Profesör Doktor Süheyla Ünal mutluluğunu dile getirdi.
Benim için bir rüyaydı. Ben bir vakıf aracılığıyla böyle bir şeyi gerçekleştirmeyi hayal etmiştim geçmişte ve geleceğimde diyelim emekli olduktan sonra. YEGAP'ta görevlendirildikten sonra bu katı böyle ıssızlığı ve şeyi benim yüreğimi çok sızlattı.
Törende konuşan Bursa Şehir Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Salih Metin, merkezin ilk olma özelliğini taşıdığını söyledi. İl Sağlık Müdürü Mustafa Çetin ise ruh sağlığına önem verdiğini belirtti.
Bugün ben ve ekip arkadaşlarım için çok heyecanlı ve anlamlı bir gün. Çünkü halka hizmet, hakka hizmettir düsturuyla çıktık biz bu yola. Planladığımız prestijli projelerimizden bir tanesiydi bu. Bunu açmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bugün açılışını yaptığımız psikoterapi merkezimiz kendi branşında ilk olma özelliğini taşıyor.
Ruh sağlığına bakışımı özetlemek için şu iki bilgi vereyim. Birisi burada, <coughs> biri de kapalı çocuk psikiyatri servisi açtık. Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi bünyesinde. Orada da çok sıkıntılı bir sürece merhem olabilecek bir müdahalede bulunduk. Allah'ın izniyle imkan verdikçe bunları biz peyderpey ilerletmeye devam edeceğiz.
Açılış törenine katılan AK Parti Bursa Milletvekili Mustafa Yavuz da anlamlı bir hizmet yapıldığını vurguladı.
Çağın şartlarının değişiyor olması, o günlerde dışına çıkmak istediğimiz konuların aslında paylaşım noktasında gerçekten çok anlamlı bir paylaşım ve psikoterapi noktasında aslında bir tedavi yöntemi olduğunu düşünmek ve bugün itibariyle de bu gerçeklerimizle birlikte bunun çözümünün sağlanması amacıyla böyle bir merkezin oluşturulması gerçekten çok manidar, anlamlı.